AK Parti Ankara Milletvekili Lütfiye Selva Çam, Lider Haber T V'ye özel açıklamalarda bulundu. Ankara'nın belediye başkanı nedeniyle dört yıldır acı çektiğini söyleyen Selva Çam, Mansur Yavaş'ın şehir şehir seçim çalışmaları yapmasını eleştirdi.
Var olun, Allah'a emanet olun.
Keçiören'de AK Parti Seçim Koordinasyon Merkezi'nin açılışındayız. AK Parti ikinci Bölge Milletvekili adayı Lütfiye Selva Çam hanımefendi yanımızda. Efendim, yoğun bir katılım var. Neler söylemek istersiniz?
Çok güzel bir e, büro açılışı oldu. Aslında büromuz daha önceden de açıktı. Fakat bugün e, özellikle de çevredeki e, seçmenlerimizin özel isteği üzerine burada küçük bir miting düzenlemiş olduk. E, herkes çok coşkulu. on dört Mayıs'ı iple çekiyor. Bugüne kadar işte e, çalışmalar yapıldı, ev ziyaretleri yapıldı. Sayın Cumhurbaşkanımız her gün ikişer, üçer tane mitingde e, ve halkımızın taleplerine hızlı bir şekilde yanıt verildiği için de bugün e, gördüğünüz tabloyla karşı karşıya kaldık. Hem Keçiören e, belediyeden çok memnun, yapılan çalışmalardan çok memnun, hem de e, icraatlarından, yirmi bir yıllık icraatlardan çok büyük bir memnuniyet e, gösteriyor. Bu sebepten dolayı da gördünüz, siz de şahit oldunuz. İnanılmaz bir kalabalık, inanılmaz bir coşku.
AK Parti Milletvekili ve yirmi sekizinci dönem milletvekili adayı Lütfiye Selva Çam Ankaralılara seslendi.
Vatan millet sevgisiyle, bayrak sevgisiyle e, mührü vuracaklarını düşünüyoruz. Yine Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı e, tercih edeceklerine dair e, fikrimiz çok sağlam. E, Allah yolumuzu açık etsin diyorum.
Ankara'nın dört yıldır acı çektiğini söyleyen Lütfiye Selva Çam, Mansur Yavaş'ın konuşması esnasında açılan H D P flamalarına tepki gösterdi.
E, Ankara dört yıldır neredeyse acı çekiyor. Mansur Yavaş maalesef Ankara'da hizmet edeceğini şimdi de e, Cumhurbaşkanı e, Cumhurbaşkanı yardımcısı adayı olarak il il dolaşıyor. Hatta dün e, Mamak'ta e, sanırım e, bir miting yapmış. E, onun bilgisini aldık. Mamak halkı Ankara'ya hoş geldin diye pankart açmış. Dolayısıyla e, bizim halkımız Ankara'ya bir çivi çakmayan e, Mansur Yavaş'ı Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak da görmek istemiyor. Çünkü Kandil'den mesaj alan ve e, mitinglerinde adeta Kandil'e mesaj veren bir Mansur Yavaş'tı. Milliyetçilikleriyle övünen Mansur Yavaş'ın şu anda ciddi bir şekilde e, Selahattin Demirtaş'ın çıkmasına kadar bunları çok rahat bir şekilde mitinglerde söyleyebildiğine hayret ediyoruz biz. E, çünkü kendisi hep ülkücülükle, milliyetçilikle övünürdü. Ama bugün gelinen noktada ya siyasi parti olarak H D P de meclise girsin e, diyor. Ancak H D P yıllardır zaten mecliste. Onların bir siyasi temsili olsun E, terör örgütünün de bir siyasi temsili olsun diye söyleyen bir Mansur Yavaş'tan bahsediyoruz.
Çam, H D P'nin muhalefete olan desteğini hatırlattı.
Ülkemize kastetmiş olan FETÖ'cüleri de ikisini aynı kefeye koymak suretiyle çıkartma vaadinde bulunan bir e, muhalefet liderinden, Cumhurbaşkanı adayından bahsediyoruz. E, memlekete ileriye götürmek yerine geriye götürmeyi hedefleyen bir e, başkan adayıdır, Cumhurbaşkanı adayıdır. Ama biz şunu biliyoruz ki biz daha kurulduğu günden itibaren AK Parti ve liderimiz Recep Tayyip Erdoğan iki bin yirmi üç hedefleri, iki bin elli bir, iki bin yetmiş bir hedeflerini koymuştu. Ve biz inanıyoruz ki bu hedeflere ulaşmak için Türkiye'nin yeni yüzyılında yine halkımız Recep Tayyip Erdoğan diyecek.
İlk kez oy kullanacaklara da seslenen Çam, gençlerimiz terör örgütüyle işbirliği yapanlara oy vermeyecektir dedi.
E, gençlerimiz vicdanlarının sesini dinleyecekler ve P K K, e, FETÖ örgütüyle, e, terör örgütüyle kol kola gelmiş e, bir başkan adayına oy vermeyeceklerdir diye düşünüyorum. Sadece sosyal medyayla sınırlı kalmasınlar. Mutlaka işte e, çok geniş ağlar var. Google amcaya sorsunlar onların tabiriyle. E, ve Cumhurbaşkanımızın yaptığı, e, bugüne kadar yaptığı yirmi bir yıllık icraatlara baksınlar. Eminim ki onlar da e, gerçeği, doğruyu görüp e, vatanını ve milletini seven Cumhurbaşkanımıza oy vereceklerdir.
Çam, Batı medyasının Türkiye'deki seçimleri takip etmesine de değindi.
Madem ki bir Türkiye seçiminden bahsediyoruz, dünyanın neden bu kadar ilgisini çekiyor? Bugün Ekonomist'e baktığınızda, Alman gazeteci, gaze, e, dergi olan Der Spiegel'e baktığınızda ve e, dış dünyadaki basın yayın organlarına baktığınızda hepsinin gözü Türkiye seçimlerinde.
Mazlumlara, sırdaş olan gariplere yol.